Sevgili izleyenler, Asgari Ücret Tespit Komisyonu bu hafta 3. toplantısını gerçekleştirdi biliyorsunuz. 3. toplantının ardından Türk-İş asgari ücret talebini 29.583 lira olarak da açıkladı. Şimdi gözler yeni haftada yapılacak olan 4. toplantıya çevrildi. Asgari ücrette senaryolar neler? Herkes bunu merak ediyor. A Haber muhabiri İslim İstanbullu konuğuyla şimdi bu konuyu konuşacak. Dönelim ve sözü hemen İslim'e ve konuğuna bırakalım.
Evet Merve, doğrudan 7 milyon çalışanı dolaylı olaraksa toplumun tamamını ilgilendiriyor. Hiç şüphesiz ki asgari ücret gündeminde en sıcak ve en önemli başlıklarından biri. Bizler de yayın konuğumla birlikte işte bu masadaki olası rakamları konuşacağız. Mali Müşavir İsmet Çetinkaya bizlerle birlikte. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk İstim Hanım. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Çok teşekkürler efendim. Dördüncü toplantı henüz tarih net belli değil ama artık rakamların netleştiğini umuyoruz. Elbette gözümüz kulağımızda bu açıklanacak olan rakamda. Neler söylersiniz efendim? Senaryolar nelerdir?
Evet, uzun bir maraton inşallah sonuna geldik. Son düzlüğe girdik diyebiliriz. Dördüncü toplantı bu hafta henüz günü belli olmasa da dördüncü kez toplanacak. Masaya başlarken, komisyon toplantılara başlarken toplantılarda hiçbir rakam telaffuz edilmedi. Tabii ki bunu işçi tarafı, Türk İş bir rakam beklentisi içinde olduğunu söyledi. Üçüncü toplantıda biz en azından bir rakam bekliyorduk. İşveren tarafından bekliyorduk. Gelmedi. İşçi tarafı Türk İş'te bir basın toplantısıyla kendi taleplerini söyledi. Bu rakamda işçinin minimum beklentisi 29.583 lira olduğunu söylediler. Tabii ki işveren tarafından herhangi bir rakam masada belirtilmese de basın toplantısı kanallarıyla, medya kanallarıyla bir açıklama yapılmıştı zaten. MÜSİAD Genel Başkanı 2 hafta önce bir rakam telaffuz etti. %25 işverenin asgari ücretin fazla artışı olmaması, maksimum %30 seviye geçmemesi gerektiğini söyledi. Bununla ilgili tabii ki daha önce de Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkhan'ın, Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'in, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da açıklamaları var. Bununla ilgili baktığımız zaman hepsi genelde işçi lehine söylemler söylüyor. Geçtiğimiz yıllarda da aynı söylemler vardı. Enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz. Tabii ki bu senede biraz da ekonomik politikalar nedeniyle ekonomik istikrar ve dengeyi bozmayacak bir asgari ücret olması gerektiğini söylüyorlar. Şimdi bu bağlamlardan bizim beklentilerimiz enflasyona yakın bir asgari ücret açıklanacak. Tabii bunun farklı senaryoları var. Onları hem sizler hem izleyicilerimiz için bir tahtada izah etmeye çalışalım kısaca. Az önce söylediğim gibi işverenin talebi %25'te masayı açmak. Böyle bir asgari ücret olursa 21.250 lira oluyor. %30 olursa şayet 22.100 lira. %40'lık bir asgari ücret artışı olursa 23.800.
Enflasyonun 2024'teki enflasyon üzerinde bir artış olursa %50 olur, 25.500. Bu aralar en çok konuşulan %30 ile %40 arasında bir beklenti var. Tabii ki benim daha önce sizle de yapmış olduğunuz yayınlarda da ifade ettiğim gibi %38'de ben 23.500 liralık bir asgari ücret açıklanacağını düşünüyorum. Tabii ki burada Türk İş'in açıklamış olduğu beklentisi de belki rakamları biraz yukarı çekebilir. Bir diğer senaryolar ise ona gelecek olursak bu sene literatürümüze girdi. Gerçekleşecek enflasyon mu yoksa hedeflenen enflasyon üzerinden mi bir asgari ücret yapılması gerektiği? Şimdi gerçekleşecek enflasyon %44 gözüküyor Merkez Bankası'nın beklentisine göre. Bunun üzerinden bir artış yapılırsa 24.480. Merkez Bankası'nın 2025 yılı enflasyon hedefi var %21. Bunun üzerinden yapılırsa 20.572. Bir de son zamanlar konuştuğumuz 2024-2025 enflasyonun aritmatik ortalaması alınabilir. Bu da masaya gelecektir diye tahmin ediyorum. O da %32,5'e tekabül ediyor. 22.527. En son hafta içinde Sayın Mehmet Şimşek açıklama yapmıştı. Demişti ki asgari ücretin enflasyon üzerinde olacak demişti. O söylemden çıkarak böyle bir oran asgari ücret tespit komisyonundan çıkacağını ben bunun üzerine de Sayın Cumhurbaşkanımızın bir 5 puan ilave ekleyip benim söylediğim, tahmin ettiğim, düşündüğüm rakama gelebileceğini düşünüyorum ben şahsi olarak.
Evet, dediğiniz gibi daha önceki yayınlarımızda da bunu konuştuk. %38'lik oran oldukça kuvvetli dedik. Eğer olursa 23.500 lira olacak. Peki öngörülen bir tarih var mıdır ve bu dördüncü toplantı son toplantı mı olacak efendim?
Muhtemelen son toplantı olur. 5. toplantı ısrar etmiş. Hem yıl sonu geldi hem bu hafta yıl için son hafta bir rakam çıkar. Cumhurbaşkanı'na sunulur bu rakam. Cumhurbaşkanı da kendinden ilave bir rakam ekleyebilir diye tahmin ediyoruz. Tabii ki bu Cumhurbaşkanımızın sorumluluğu da değil ya da başka bakanların sorumluluğu değil. Bir asgari ücret tespit komisyonu bu. Bu asgari ücret tespit komisyonuna çıkacak rakam sadece çalışanların alacağı minimum ücreti ilgilendirmiyor. Az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi toplumun tamamını ilgilendiriyor. Yani 80'in üzerinde farklı kalemi etkileyen bir endeks bu. Asgari ücret elbette ki minimum ücrettir. Ayrıca şu an bizi izleyen esnaflarımız var. Onlar şu anda 5950 lira Bağkur primi öderlerken benim öngördüğüm %38'lik bir oran artışı olursa 8200-8300 liralık Bağkur primleri ödemek durumunda kalacaklar. Yani asgari ücretin yükselmesine sevinecek vatandaşlarımız, çalışanlarımız olduğu gibi bunun olumsuz etkilenecek esnaflarımız da var, işverenlerimiz de var. Ayrıca doğum borçlanması, askerlik prim borçlanması bunlar da ona göre artacak. Hatta buradan tavsiye niteliğinde söyleyelim. Emekli hak kazanmış vatandaşlar varsa, eksik günleri varsa şimdiden son haftaya girdik. Bu hafta o borçlanmaları yapsınlar ki bu seneki asgari ücret üzerinden minimum tutarları borçlansınlar. Çünkü yeni yılda yani %30'da %40 arasında artmış olacak. Biz de dört gözle şu anda asgari ücret tespit komisyonuna çıkacak rakamı bekliyoruz. Tabii ki şu an herkes, izleyiciler de, iş çalışanlar da herkes bu rakamı bekliyor. En son işte 1 Ocak'ta açıklanmış geçtiğimiz sene 17.002 lira olmuştu. Bir ara zam beklenmişti. Ancak ekonomik dengeler sebebiyle bir ara zam olmamıştı. Şimdiki işte enflasyonist ortamda da ona göre bir işçi tarafı bekliyor. Tabii ki Türk İş'in açıklamış olduğu rakam da kendi açılarından mantıklı bir rakam. Sonuçta 2024'teki enflasyon oranı ve artı %20 refah payı şey yapıyorlar. Bu da tabii ki işverenin beklentileri de önemli. Bir orta yol bulunacağını ben düşünüyorum. Tabii ki iki tarafında şartlar gereği iki tarafında mutlu olacağı, memnun kalacağı ve ortaklaşa imzalayacağı bir ücret olmasını temenni ediyoruz açıkçası. Bizim temennimiz bu yani şu anda.
Evet, özellikle hükümet kanadından yapılan enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz açıklamaları da oldukça önemli ki komisyonda masada olanlar da oldukça önemli, işverenler var, birçok kalem var. Son sözlerinizi alarak yayınımızı tamamlayalım istiyorum efendim. Son olarak neler söylersiniz?
Evet, burada Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz. Geçen sene asgari ücrete %100 zam yapıldı, %107 zam yapıldı. Açıklanan enflasyon %65 seviyelerindeydi. Bu senede hem enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz hem de ekonomik istikrarı bozmayacağız, ekonomik dengeleri bozmayacağız açıklaması var. Dediğim gibi enflasyona yakın bir oran çıkacağını ben tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Mali Müşavir İsmet Çetinkaya bizlerle birlikteydi. İşte o komisyondan çıkacak olası rakamları, senaryoları konuştuk, aktardık diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.